Yasemin, ne yaptılar sana böyle?
Konuşmayınca kızdılar. Hiçbir şey bilmiyorum dedim. Gerçekte bu zaten ama inanmadılar.
Bu yaptıkları insanlık dışı.
Ben iyiyim. Necdet'ten haber var mı?
Senden önce onu getirdiler. İyi olduğunu söylememi istedi.
İnanayım mı? Rüya çok kötü oldu. Ne yapacağını bilemedi bir tane. Alabildin mi onu?
Evet aldım.
Ne zaman?
Sabaha karşı haber verdiler. Hemen gidip aldım.
Nasıl?
Çok sarsılmış tabii ama merak etme. Herkes bizde şu anda. Etrafı kalabalık. Oyalamaya çalışıyoruz. Bak, merak etme Yasemin. İkinizi de çıkaracağım. Bana güven. Bunu mümkün olan en kısa zamanda yapacağım, tamam mı? Merak etme canım.
Sana güveniyorum.
Şimdi beni iyi dinle. Bunu Necdet'e de anlattım. Nasıl ifade vereceğin çok önemli. Sizi önce askeri savcıya çıkaracaklar. Savcı da sizi sıkı yönetim mahkemesine sevk edecek.
Deniz, nereye gidiyorsun sen?
Bir hava alıp geleceğim.
Bu yaptıklarını nasıl temizleyeceksin bakalım? Herkese eleştirirken mangalda kül bırakmıyorsun. Kendi yaptıklarına ne demeli?
Bunu isteyerek yaptığımı düşünmüyorsun herhalde Işık, değil mi?
Yok bir de isteyerek yapsaydın. Onları kullandın Deniz. Başlarına bir şey gelir mi diye hiç düşünmedin bile. Sana bir ev lazımdı, buldun. Mutlu musun şimdi? Tutturdun bir dava devrim diye hiç kimseyi gözün görmüyor artık.
Işık, ben seninle bu konuyu asla tartışmam çünkü hiçbir zaman anlamazsın.
Tartışmazsın tabii, ne söyleyebilirsin ki? Ne diyebilirsin ki? Haksız olduğunu bildiğin zaman nasıl da süngün düşüyor.
Çok özür dilerim, tamam mı? Üzüntümden ölmek üzereyim, daha ne yapayım? Bütün cezama razıyım işte.
İnşallah bu yaptığının bedeli ağır olmaz. İnşallah ablam ve Necdet abi bir an evvel oradan kurtulurlar. Yoksa, yoksa var ya, Deniz var ya.
Peki abi. Geçen gün ecmainlerden biriyle tartıştık. Bana bu soruyu şöyle sordu. Önce Türk müsün yoksa Müslüman mısın?
Bak aslanım, onu soranın niyeti bozukmuş. Türklük bedense İslamiyet ruhtur. Hiç bedensiz ruh olur mu? Ama öncelik diyorsan elbette önce biz Müslümanız. Türkler İslamiyet'i Viyana kapılarına kadar taşımış bir millettir. Milliyet ve din birbirinden ayrılmaz. Birbirini tamamlar.
Milliyetçi toplumculukla nasyonal sosyalizm aynı değil mi?
Şimdi hem milliyetçiyiz hem de kapitalizme karşıyız. Bunu faşizmle karıştırmayın. Komünistler bize iftira atmak için kullanıyorlar bunu. Sakın itibar etmeyin.
Abi peki şamanlar kimler? Ben İstanbul'a yeni geldim. Bizim orada böyle şeyler yoktu. Kimdir bu şaman grubu?
Şamanlık eski bir Türk dini.
Arkadaşlar, yarın Dündar Taşer geliyor.
Sahi mi? Nereye?
Buraya, ocağımıza bir konferans verecek.
Oo, o zaman herkese haber verelim. Mutlaka Dündar abi siz ikiniz dinleyin.
Yürü. Geç hadi. Geç.
Soruldu. Aranmakta olan Kazım Demir ve Ömer Yalçın'ı evinizde saklamışsınız. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Arandıklarını bilmiyorduk Sayın Savcı. Evimizde misafir olarak kalıyorlardı.
Kendilerini nereden tanıyordunuz?
Ben öğretim görevlisiyim. Pek çok öğrenci tanıyorum. Bazen bir şeyler sormak için evimize gelirler.
Soru sormaya gelen her öğrenciyi yatıya alır mısınız? Peki, oturun. Siz anlatın.
Efendim, bahsi geçen iki genç dün gece kapımızı çaldı. Sabahleyin otobüsleri hareket edene kadar kalmak için izin istediler. Biz de bunda bir mahsur görmedik çünkü onların arandıklarını bilmiyorduk.
Oturun. Bu ifadeler beni ikna etmedi. Tutuklama talebini hazırlayın. Sizi sıkı yönetim mahkemesine sevk edeceğim. İnşallah anlattıklarınız onları ikna eder.
Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz doksan altıncı maddesine göre cürüm işleyenleri saklamak, suçun işlenmesinden sonra faile yardım etmekle suçlanıyorsunuz. Bir söyleyeceğiniz var mı?
Efendim, biz Kazım ve Ömer'in arandığını bilmiyorduk. Biz sadece onları evimizde misafir ettik.
Sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Biz onların arandığını bilmiyorduk. Kazım ve Ömer Ankara'da üniversite öğrencisi. Ben de öğretim üyesiyim. Onlarla Ankara'da düzenlediğimiz bir sergide tanıştık.
Her önünüze geleni eve alıyor musunuz?
Tabii ki hayır. Ama İstanbul'da olduklarını ve ziyaret etmek istediklerini söylediler.
Oturun. İlgili maddeye çok uygun. Ne diyorsunuz?
Bence üç yüz elli üçe yetişmiş. Gereği düşünüldü. Yasemin Ünsal ve Necdet Aygün'ün Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz doksan altıncı maddesindeki cürüm işleyenleri saklamak, suçun işlenmesinden sonra faile yardım suçunu işlediklerine dair yeterince delil bulunduğundan üç yüz elli üç sayılı askeri yargılama yasasının yetmiş birinci maddesi uyarınca tutuklanmalarına karar verildi.
Ne oldu?
Tutuklama kararı verdiler.
Yedi gün içinde itiraz hakkımız var. İtiraz kabul edilmezse davanın hızlandırılması için görüşeceğim. Merak etmeyin.
Ne zaman aradı Ahmet?
Birkaç saat önce.
Bu kadar uzaması iyi mi kötü mü?
Selimiye'ye götürüldülerse uzaması normal Sevim. Önce savcı sonra da nöbetçi mahkeme karşısına çıkacaklarmış.
Keşke ben de gitseydim. Böyle oturup beklemek çok kötü geldi.
Ahmet abi
geldi.
Geldi.
Ahmet abi ne oldu?
Abim geldi.
Mahkemenin sonucu belli mi?
Evet belli.
Ee.
Nöbetçi mahkeme tutuklanmalarına karar verdi.
Ee?
Gerçi itiraz hakkımız var ama bundan bir şey çıkacağını sanmıyorum.
Olamaz. Neden? Ne yaptılar ki?
Davaları ne zaman görülecek?
Dava günü iddianame hazırlandıktan sonra belli olur. Ama nereden baksanız İlk duruşma için bir buçuk iki ay var yani.
Bundan korkuyordum işte. Ama bu çok fazla değil mi?
iki yüz doksan altıncı madde Rıza amca.
Oo. Çok kötü çok. Hay Allah, ne yapsak ki?
O mahkemede bırakılacaklar mı peki?
Bunun için elimden geleni yapacağım ama bilmiyorum.
İş bayağı ciddi desenize.
Hı hı.
Ne kötü bir durum. Başka bir şey yapılamaz mı?
Bu durumda yapılacak tek şey beklemek Defneciğim.
Ahmet abi, suçu ben üstlensem olmaz mı? Onların bir şeyden haberi yok. Arkadaşları ben getirdim derim.
Deniz.
Hani yalan da değil, öyle oldu.
Bunun bir işe yarayacağını hiç sanmıyorum. Bir de senin için uğraşırız üstelik.
Ahmet!
Emine abla.
Geçecek
Onları gördün mü?
Gördüm. Sana çok selam söylediler.
Ama gelmediler.
Rüya. Gel canım. Gel canım.
Gel. Ne olur moralini bozma Deniz.
Bak şimdi. Onların kısa bir süre daha orada kalmaları gerekiyormuş.
Neden?
Yanlış anlaşılma olmuş. Onun düzeltilmesi lazım.
Bu arada biz de şöyle düşündük Rüyacığım. Annenle baban gelene kadar seni...